Çılgın oyuncudan hepinize merhaba arkadaşlar. Maçla başladık.
So off we go then.
Daha demin video çekmiştim odaya. Ne yazık ki annem geldi. Ver. Arkadaşlar çok noobum bu arada.
Reus.
Kadrom da kötü. Oğlum sen ne? Arkadaşlar belki gol atamam.
Aim forward.
İyi ki dün çekmemişim abi. Neden biliyorsunuz mu? Daha yeni öğreniyordum. Arkadaşlar ilk maçımda berabere kaldım.
Tries a through ball.
Diğerlerinde <gasps> yedik yedik yedik.
Aguero!
Oha yemedi.
That is wayward.
Arkadaşlar.
Well, he was in such a great position in front of goal, and you'd expect him to score from there, but somehow he's missed it.
Kankalar. Yeminle şu oyunun sesini kısabilsem.
Well, I think the early signs have been very good for them. They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Ben de gidebilir miyim? Ben de gitmek istiyorum. Ben de gitmek istiyorum abi. Ya ben de gitmek istiyorum ya. Adam gidince gidiyor. Ben gidemiyorum ya. Adam gidince gidiyor ya. Aferin sana. Adama çok güzel pas verdin. Sınavdan sana 100 verdim.
Spoon forward.
Hop geçmez kaleci açılsana salak.
Aguero. Now it's Aguero.
Ben verdim. Hemen. Hemen. Hemen değiştir. Hemen. Allah'a şükür. Şimdi sistem ayarları. Kontrol ses ayarları tabii ki de. Arka plan müziği ses düzeyi indir. Anladım ses düzeyi 7-5, seyirci sesi 10'a getir. Çekim anonsları 10. Radyo müziği, sağ sesleri 10. Enter, tamam. Güzel. Allah'a şükür başladık. Gel bakayım. Yanlış yere attım ya. Aha geçti.
On the pass.
Yiyeceğiz yiyeceğiz.
It's Aguero!
Kaleci bottur çünkü.
It's in!
Biliyorum abi ya.
Well, if that was their intention pre-match, let me tell you, it's worked out very nicely.
İyice bunu da bir çalım falan öğrenmek lazım.
I think for the skipper to chip in with a goal too is a bonus.
Öyle.
But this game has already taken on a real attacking edge, and
Oh, he's going to be pulled back for that.
Hakem faul, hakem, hakem. Royce'umuz var arkadaşlar. O çok önemli.
Vur bakayım ya. Hop. Vur.
Shot a goal! Saved only by poor finishing.
Güzel atak geliştirdi. Helal.
Well, that's understandable because they haven't found it easy against this defence.
Ha, çok kötü oynuyorum ben ya.
And shooting from that sort of range, it's not the answer.
Lan benim adamlara bak. Abo. Vur lan, ben buradan atarım belki.
Plays it out to the wing. Has a look and has a go.
Dur kale. Ben hep böyle kaleye şut çekiyorum arkadaşlar. Oynayamadım da. Dur şimdi. Tutacağım ben o topu. İnşallah. Pres falan nasıl acaba?
So what now?
Güzelce ben bir pres yapmayı öğrensem.
Passes it through.
Tut onu. Helal. İlk defa top tuttu.
Keeper's ball.
Ver. Aferin sana. Top orada değil mi?
Quarter of an hour played.
Gel lan. Gel. Arkadaşlar face'im çalındı. 2 saattir onunla uğraşıyor.
Gets it, and now what?
Bir de yorumlara şifremi yazmış. İnanmıyorum ya. Yedik.
Oh, real chance!
Yedik.
Loose ball.
Yedik. Salak çünkü. Salak.
Taken with flying.
Kaleci Allah belanı vermesin senin. Oldu mu? Ben sana bir şey demiyorum kaleci.
Disappearing out of sight.
Arkadaşlar ilk dönemler böyle yenilmeyle geçecek.
Reacted well to the initial effort, but couldn't get it right out of the danger area.
Ama diğer dönemler tabi bunu düzelteceğiz.
Look, that's one of the first things you learn, whether you're a striker or not, is to anticipate a goalkeeping parry or spillage, and sometimes
Vur bakayım bir kere. Ya abi bir tane gol atayım bari videoda ya. Videoda bir tane gol atayım ya. Furkan bunu oynar çünkü Furkan
Galatasaray get themselves a two-goal cushion.
that second goal has given them so much more command and confidence now.
PES'i vardı onun zaten. Ama 2013 vardı.
They should be able to take it on from here and either add to their lead or close it out.
<gasps> Yine yedik. Allah rahmet eyle. Oha, kaleci kurtardı.
Surely one or the other.
Kaleci Allah'ım ana zaten offside'miş. Adam bırakmıştır ya. Yoksa bizim kaleci hayatta. Yani hayatta kurtaramaz. Ver bakayım. Oha. Aha. Aha da böyle. Aha da ne oluyor? Oha da oyun kafayı yedi.
Good run through the middle, but he needs support.
Aha. Aha da aldım topu. Alırım. Alırım bir daha.
Aguero just doesn't give up. You just know he'll be in there again before long.
Royce vur bakayım sen.
Pumps it upfield. Now it's Aguero. Assistant referee has his flag raised for
Ne oldu? İnşallah bana faul vermiştir. Offside'miş. Ne kadar şeyim ya. İnşallah bana faul vermiştir.
And it's Reus.
Hop ver bakayım. Ben nereye veriyorum, o nereye veriyor? Ya gir araya.
Yapma işte şöyle.
Slides a bit lacking in intent.
Anneye tavır yapılmaz.
Wants to get it forward quickly. Aguero, run like a man possessed, looks to slip it through.
Hop sas. Allah! Geçen böyle gol attıydım kendime. Git bakalım. Ver şöyle.
Fine defending there.
Ne? Hop aldım. Veremedim.
Looks like a good ball through.
Veremedim. Ki. Böyle noob noob oynuyoruz.
Aimed in towards the centre. Struck first time.
Kaleci tam mal ya. Niye bu kadar çıkışıyorsun sen? Salak yeminle. Lan yeter ya, başlayacağım ha. Acaba dur, hareketleri deneyeceğiz. Yavaş yavaş dur dur. W ile ne oluyor? Oha, enfes pas veriyordur araya. F ile ne oluyor? F F. F. G ile ne oluyor? Ver bakayım.
Reus. Done really well to intervene and dispel the growing danger.
Hareketleri deniyoruz. Aha yine yedik golü.
Aguero. Aguero.
Kaleci çıkardı hakim.
To be fair, that was tough for the keeper to handle.
Ama tabii bu kaleci çok kötü değil herhalde.
Thrust towards the front line.
Çünkü ben daha bu kaleciyle bir maç yaptım. Onda da zaten şeyim gibi oynadı.
It's the channel. Now here's the through ball.
Gir araya.
Aguero!
Ya bunu sektirmemesi lazım işte.
It's a long forward pass.
Seni T ile ne oluyor? T T. Öyle. Okey. Okey, başlarım ben yine. Okey, okey. F ile ne olduğunu bilmiyorum.
It'll be a throw-in.
Yenileceğiz, yenileceğiz. Gebereceksin, gebereceksin.
Ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Oha.
That is the half-time whistle.
Bence bir oyuncu değişikliği. Çünkü Reus'u çıkarmayacağım. Oyun planı diyelim. Şimdi.
Noronha'yı hiç almayın beyler kaleye. Aos bence Reus'e gelebilir ya. Tamam, çünkü Reus bayağı yorulmuş. Reus bizim için önemli. O yüzden hemen başlayalım. Evet, adam başlıyor.
It goes.
Tabii öğreneceğiz, öğreneceğiz. Arkadaşlar en yakın zamanda bu oyunu öğrenip sizlere proluğumu göstermek istiyorum.
Well, this half might require them to plan A, B and C.
Yine yiyeceğiz.
Level the score is easier said than done.
Sallam yemek istemiyorum.
But that will be the target.
Ana!
Get back on terms and then use that momentum to go again.
Kaleci şov yapıyorlar ha. Bazen iyi. Bazen kötü. Ben oraya vermemiştim de neyse. Hop, sen de ver. Arkadaş devam ediyoruz ya. Devam ediyoruz abi. Bu nedir? Part 2 partlar artık. Part halinde çekeceğim artık. Full demedim be. Vur.
Chance to shoot.
Vur sen de. Vur. Vur. Hop.
Tries a through ball.
Kaleye dön. Kaleye dön.
He's picked him out. Cuts it out.
Dik kale.
Looked promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Geçmedi lan. Oha ya.
This is quite a run, and he's not done yet.
Adam nasıl böyle depar atabiliyor, ben onu anlıyorum.
It's a long pass towards the front.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bak benimle dalga geçersen çok fena olur. Gol atarım bak sana. Tövbe.
Aimed long and direct.
Mal sata benden. Söyle ne oluyor?
They really are proving themselves to be solid all over the field.
Hakem yerdeyim. Hakem yerdeyim. Hakem ben. Ben yerdeyim.
A big chance! And more and more and more!
Sakin sakin.
And surely that settles it!
Simi Simeon perfect. Ver bakayım şuraya.
Devastating. I mean, that's the only word you can use to describe that.
Gelsene bebeğim, gelsene.
That kind of breaking power is absolutely devastating.
Gelsene, gelsene.
That was fantastic to watch.
Gelsene, gelsene. Gelsene sen de gelsene.
Galatasaray take a 3-goal lead, and they are romping out of sight.
Hop bende. Hop bende. Hop bende. Hop bende.
Closing in on the last quarter of an hour.
Towards the front. Fine defending there.
Çok süper paslaştık ama.
The route one option. Aguero. This is promising. And he's through on goal. Disappointing finish in the end.
What an effort that was. He's done very well from that distance.
İnşallah böyle part olur.
Oh, you could tell he really wanted that.
Well, there's no doubt that the whole team revolves around him now.
Biz kendi aramızda paslaşacağız.
He leads by example, and he's become the main pivot.
Hiç bekleme. Aha nereye verdi salak.
Cracking player.
Bakalım K neymiş? K, G, G. Gelsene K. Hop ne oldu bebeğim? Hop. Gel şöyle.
Out towards the flank.
Attın öne. Sen de bırak. Sen de bırak.
Has a hit!
Güzel geldim lan. Sağ.
Another piece of really good defending. Brings it forward. Oh, well defended. That had to be done. Not much subtlety. He's launched himself there. Fine defending there.
Maç bitecek zaten. Maç bitecek. Maç bitiyor.
Forward. What does he try from here?
Enfes paslaşma.
Fine defending there.
Gelsene ya, gelsene.
Oh, he's come flying in. Either side really getting hold of the ball. Lacking in accuracy.
Teslim. Atacağız, atacağız. Atacaktık. Ya yani yeniyiz arkadaşlar yani. Yeni olduğum için biraz kötü oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Daha yeniyiz yani.
Who's going to make this theirs?
Böyle salakla başlanır mı denir?
2 minutes to be added on.
Şimdi arkadaşlar zaten bizim amacımız kazanmak değil. Tabii eğleneceğiz. Ben bu topu alacağım. Aldım ve kaybettim. Gördünüz mü? Bitti, yenildik.
And that is it. The referee has seen enough.
Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik.
Well, the scoreline doesn't tell the whole story.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
They were outclassed in every possible.
Görüşmek üzere.